Buyurun efendim.
Afife dönmedi mi?
Döndü de alışverişe gitti. Çocuklara bir şeyler alacakmış. Birkaç gün daha burada kalacak.
Sevindim.
Ben yarın Viyana'ya gidiyorum. Akşam konserim var. Hafta sonu döneceğim.
Öyle mi?
Hı hı.
Bugün ben de çok yoğunum. Aslında konuşmak da istiyordum ama... Akşam için bir programın var mı?
Hayır.
Öyleyse baş başa bir yemek yiyelim mi?
Hmm.
<laughs> Romantik bir yemek olmayacak, merak etme. Bir iş yemeği olarak da düşünebilirsin.
Peki.
Asistanım yeri ve saati söyler sana.
Silahları da seçelim bari gitmeden. Güle güle.